Sevdamın sesi, sessizliği soluyor şimdilerde. Sözlerime kilit, ağzıma mühür vurdum da yine de susturamadım sen diye atan kalbimi. Kalbime ne diyeyim ki? Hiç böyle sevmedi. Böyle yanmadı ömründe. Her gün, her saat, her dakika varlığını hatırlatırken ekmek gibi, su gibi seni unutmasını nasıl bekleyebilirim ki? Her nefeste biraz daha acı çekerken içime, yüreğim dilinde dilsiz sözcükler biriktirdi. Her nefeste haykırıyor sessiz sessiz, sanki duyacakmışsın gibi. Aslında varlığının yokluğu en acı olan. Yanı başımdayken yıldızlarla aynı mesafede olman kanatıyor içimi. Varlığının yokluğunu tüm soğukluğuyla hissederken her gün söndüremiyorum bir türlü sol yanımdaki ateşi. Karanlıksız yapamayan geceler, suya muhtaç denizler gibi seviyorum seni. Yaşam soluyorum sayende. Gülüşüne umut dedim ben, ne anlamlar yükledim. Senden habersiz kalbine gönlümü verdim. Yüreğimin en kuytularında seni gizli bir ibadet gibi sevdim. Seni her gördüğümde, gözlerin gözlerime değdiği yerde duruyor zaman, koca şehrin tek kalabalığı seninle ben oluyoruz. Bir saniyeyi bin yıl gibi hissetmek ne demek anlıyorum o an. Hayatımdaki mutluluk çerçevelerinin içinde hep senin resmin var. Küçük bir mutluluğuma senden milyon tane sığar. Senin olduğun her mevsimimin adı bahar. Küçük bir çocuk bir yetişkinin parmağına nasıl sarılırsa işte öyle sarıldı sevdam yüreğine.
Hiçbir zaman kabuk bağlamayan, hep kanayan yaram olacağını göze alarak sevdim seni. İmkansız olduğunu bile bile. İç ağrılarım ne kadar çoksa da mutluluk kelimesinin karşılığı sensin lügatımda. Belki sen hiç bilmeyeceksin ama günden güne büyüyeceksin ruhumda. Kalbin, kalbimin ellerinden hiçbir zaman tutmayacak olsa da, zamansız şehre dönene dek susmayacak bu sessiz sevda. Susmayacak bu sessiz sevda. Sessiz sevda.